Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz doğum kilolarını nasıl verdim? Nelerden konuşacağız onları söyleyeyim öncelikle. Öncelikle hamilelikte kaç kilo aldım? Hamilelik boyunca dikkat ettim mi kilo almaya, almamaya? Doğumdan sonra ne kadar sürede zayıfladım? Zayıflamak için neler yaptım? Bir de doğum öncesinde, yani doğumdan tamamen bağımsız birkaç tane zayıflama tüyom var benim. Hızlı kilo verme tüyom. Yani yiyerek özellikle kilo verme tüyolarım var. Onlardan bahsedeceğim. İlk olarak başlayalım. Hamilelikte kaç kilo aldım? Hamile kalmadan önce gördüğüm en yüksek kilo 55 kilo. Hatta 55 benim için fazla bir kiloydu. 50 kilo civarlarında genelde oluyordum. Evlendim falan derken öğrencilik hayatım bitti. Anne evine döndüm. O esnada o 5 kiloyu almışım ben. Sonra bir gün işte tartıldım. 57 kiloyu gördüm ve zaten şok olmuştum. Hani 55 benim için en taptı. Sonrasında 57 kilo olmuşum. 57'den sonraki hafta, zaten bir hafta sonra da hamile olduğumu öğrendim. Meğer zaten hamileymişim o süreçte. Bayağı da bir şiştim. Yani karnım davul gibiydi. Hatta hamile taklidi yapıyordum. Hani ortada öyle geziniyordum ama hiç beklemiyorduk yani hamile olabileceğimi. Sonra hamile olduğumu öğrendim. Hamileliğim boyunca 9 ay boyunca gerçekten çok fazla su içtim. İlk aylarda hani ya böyle çok iştahlı bir hamilelik geçirmedim. Hiçbir şey aşermedim mesela. Yani kahvaltıda falan öyle çok fazla şey yani çok böyle hani yeme alışkanlığım yoktu. Zaten şekerli şeyler falan ben çok tüketmezdim. Hani öyle tatlı.
Yani yumurta, süt, peynir ağırlıklı biraz daha gitmeye çalıştık o süreçte.
Aynen, yani benim favori yemeğim ya mesela ekmek de çok fazla tüketmezken ekmeğe abandım. Yani ekmek benim favori yiyeceğim oldu. Çünkü iştahsızım. En sevdiğim yeme şekli de peynir, ekmek, zeytin, ekmek, yani kahvaltı. Hani kız 7/24 kahvaltıyla beslenebilirdim.
Ruhumuz fakir diyorsun ya.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Ondan sonra gerçekten çok seviyorum.
Burada şey diyeceksin. En sevdiğim şey kahvaltıda jambon. Jambonsuz yapamam kahvaltıyı.
<laughs> Hayır.
Hamilelikte full jambon yediğim için.
Hayır. Ha, öyle şeyler zararlı. Salam, sosis, sucuk falan bunları hiç hiç yemedim neredeyse, yok.
Evet, yemedim doğru.
Bunlar yani işlenmiş gıdalardan uzak durdum. Su çok içtim. Gerçekten 4 litreye yakın su içtim. Özellikle son ayımda erken doğum riskim vardı. Suyum azalmıştı. Alina'nın içinde bulunduğu o su, embriyo suyu mu deniyor artık tam hatırlayamıyorum. O azaldığı için bana çok fazla su içmem ve havuç suyu içmem. Ben tabii o esnada havuç suları, meyve suları ne buluyorsam yani sürekli sıvı tükettim. Sonra artık en son yanılmıyorsam ya 74 ya da 76 kiloyla, yani 57'den 76, yani siz hesaplayın artık. Hani o kadar kiloyla ben doğuma girdim. Çıktıktan sonra kısa bir süre sonra zaten bir iki ay gibi bir süre sonrasında tartıldığımda 60'lı kilolara düşmüştüm. Hani 60'ı görmüştüm. Ya birden zaten böyle hızlı bir kilo verme sürecim oldu. Çünkü doğumdan sonra da ben su içme alışkanlığıma devam ettim. Yani lıkır lıkır su içiyordum ve iştahım gerçekten yoktu. Hani Şey gibi bir beslenme şekli. Önüme ne konulursa yiyordum. Zaten ilk bir 20 gün boyunca yanımda bir kayınvalidem, bir kendi annem duruyordu. Yani ne verdilerse onu yedim. Çünkü zaten çocuğa odaklısın. Hani çok fazla öyle yemek gözüm görmüyordu. Görmek istesen de zaten ağlıyor, ediyor, onunla ilgileniyorsun. Akşam yemeği hiç yoktu zaten. Bir yerden sonra akşam yemeği hiç yememeye başladım. Ve bir 5 ayım benim iştahsızlık ve ne bulursam onu yemek. Sırf böyle karın tokluğunu, hani doymak için yemeye başladı. Sonra ne olduysa o 5. aydan sonra oldu. 5. aya kadar ben gerçekten şu an olduğum halimden çok daha hızlı kilo verdim. Yani buradaki en yani verebileceğim, hani insanlara nasıl zayıfladın diye soranlara verebileceğim en iyi tüyo su içmek. Hem çok fazla yemeği engelliyor, hem de vücuttaki pek çok şeyi dengelediği için de hızlı kilo vermeyi sağlıyor bence.
Şimdi su içmeyi unutanlar da var ama mesela ben su içmeyi unutuyorum.
Ama mesela emzirirken
Aklıma bile gelmiyor. Yani mesela bu esnada ben nasıl su içmeyi hatırlayacağım? Gün içinde ben belki bir bardak suyu içiyorum ama yok, aklıma gelmiyor. Nasıl bir tavsiye verebilirsin bu durumda? Sen sürekli bana hatırlatamazsın.
ya şöyle oldu. Ben de mesela <laughs> şişeyle dolaşmaya başladım. Özellikle iş yerindeyken ya ilk başlarda ben de çünkü çok su içen biri değildim. Ne yaptım? Şişe taşımaya başladım yanımda. Ondan sonra yavaş yavaş o içme miktarım arttı. Zaten içtikçe içesi geliyor insanın. Yani sürekli. Ve gözünüz önünde hep bir su şişesi bulundurunca sürekli su içiyorsun.
Ana.
Ne oldu?
Şimdi bir an şeye baktım da video kaydetmemişim, başlamamışım diye düşündüm. Görmedim, sonra bu taraftaymış rakam şey. O zaman kendime üzüldüm ya.
Ha. Tamam, okey. Ben de özür dilerim. <laughs> O kadar konuştum. Önünüze daima bir şişe bulundurursanız zaten bir yerden sonra alışkanlık oluyor yani su içmeye başlıyorsunuz. Doğumdan sonrası için de yani emzirenler için bunu diyebileceğim. Diliniz damağınız kuruyor yani. Emzirmek aşırı susatıcı bir şey. Yani ben hani emzirirken litreler, hani şu anda da emziriyorum da yani o başlarda çok fazla su içiyordum. Şimdi mesela o eski oranla daha az içiyorum. Birincisi su dedik. Ondan sonrasında zaten benim iştahım açıldı. İştahım açıldığı süreçte zaten artık bıraktım. Çünkü yani bunu emzirmeye bağladım. Hatta bir ara böyle insülin direncim olmasından şüphe ettim. Çünkü elim ayağım titriyordu yani. Sürekli bir yeme isteğim vardı. Sürekli çikolata, tatlı. Kahvaltıda çikolata ekmek yemeye başladım ki hiç yemem. Her akşam yemeğinde kola, asitli içecekler içmeye başladım ki hiç içmezdim. Tatlı değil mi? Senden sürekli baklava istiyordum bir ara.
Evet.
Bana <laughs> baklava alır mısın diye. Yani hamilelikte aşermemiştim hiçbir şey.
Rol değiştirmiş gibi olduk ya.
Evet yani Gürkan'ın ne kadar böyle laf söylediğim kötü alışkanlığı varsa hepsini ben yapmaya başladım. İşte üzüm üzüme baka baka dedikleri herhalde.
Şöyle yatan şaşı kalkar.
<laughs> Aynen.
Keşke ben sana baka baka bir şeyler yapabilseymişim.
İşte burada sen baskın karaktermişsin.
Ya baskın karakterlik bir şey yok aslında. Senin içinde varmış bence.
Olabilir, aynen.
Baskınla bir alakası yok.
Ya ben bir de canın istediğini yapan bir insanım. Yani diyete girebilecek biri değilim mesela şu. Canım onu istiyorsa giriyorum. Yani ben onu yemek istiyorsam yiyorum. Yemek istemiyorsam da yemiyorum. Mesela son bir haftadır falan gerçekten eski beslenme düzenime geçmeye başladım. İşte burada şimdi de mesela tekrardan yavaş yavaş, yani zaten yürüyüşler yaparak da mesela gerçekten kilo verebiliyorsunuz yani doğumdan sonra. Birazcık böyle hani günde bir saat yürümek bile aşırı kilo vermeyi sağlıyor bence. Metabolik sorunları olanlar için konuşmuyorum. Yani normal bünyeler için diyorum. Yani bir de mesela hani kilo vermekte zorlanan insanlar vardır. Yani sürekli kilolu olabilenler vardır. Metabolizma yaşı çok yüksek olanlar vardır. Ne bileyim, metabolizması işte tembel olan insanlar falan, hani bunlar haliyle daha yavaş kilo verebiliyor doğumdan sonrası için. Ben bunları yaptım. Yani su içtim. Şu aralarda işte hareketlilik halim başladı. O yüzden öyle çok çok bir kilom kalmadı. Tabii yine bir 3-4 kilom bence bana kalırsa var fazla. Doğumun verdiği bir genişleme var. Onun toparlanması lazım. Yavaş yavaş ben de mesela bir yıl oldu. Yani anca toparlanıyor diye düşünüyorum. Tabii belli bir hani dolgunluk da var haliyle vücutta da bence bana kalırsa. Çünkü vücut genişledi ve eski haline dönmesi gerçekten zaman alıyor. Yani içi boş da olsa dolu da olsa bu şekilde diye düşünüyorum. Geçmişe yönelik mesela nasıl hızlı zayıflıyordum? Ha bu arada kalemi de fırlattım. Şunu fark ettim bu korona döneminde şimdi hepimiz tabii sağlıklı şeyler yiyoruz, içiyoruz ya. Mesela biz bitki çayları bir ara çok içmeye başladık ve ben her sabah uyanır uyanmaz kekik çayı içmeye başladım. Sonra bir fark ettim ki ben zayıflıyorum. Bir 3 kilo falan vermişim. Kekik çayı nasıl yapıyorum diye sorarsanız da kekik çayını 2 tatlı kaşığı kadar yeşil çay koyup 1 tatlı kaşığı kadar da normal yani böyle baharat olarak kullandığımız kekiği kaynatıyordum. Yani kaynamış suyla demliyordum. Bu şekilde içmeye başladım her sabah ama aç karnına. Bir de bunun üstüne ben tabii nereden baksam bir süre 1,5 litre su içmeye başladım. Yani uyanır uyanmaz. Bu benim mesela bu süreçte hani zayıflamak için fark ettiğim bitiyor. İkinci tüyom ise Karatay diyeti. Diyet de denilemez ama Karatay beslenme şekli. Mesela ben eskiden bu şekilde beslendim. Yani bir şekilde hayatım zaten böyleydi. Mesela sabahları 2 yumurta yemek bence kesinlikle kilo verdiriyor. Yani deneyin ve görün derim. Aynı zamanda hani vitamin, mineral hani bunlar falan vücutta dengeleniyor. Tekrar hani iyi hale geliyor. Karatay diyeti dışında ne önerebilirim? Ha, ekmek yememek hemen kilo verdiriyor. Her gün günde bir saat yürüyüş, akşam yemeklerini kesmek. Yani bunlar gerçekten çok hızlı kilo verdiren. Zaten bunları yapıp da aa ben hala kiloluyum diyorsa biri yani mutlaka ya tiroidlerinde bir sıkıntı vardır ya hormonal bir sıkıntısı vardır. Ya da metabolizma yaşı çok fazladır. Bunlarla alakalı bir problem vardır. Yani benim hani kilomu verme sürecim bu şekildeydi.
Evet. Yiyerek bu şekilde kilo verdim. Yani çok dikkat etmedim. Bir şeylerden kesmedim. Hiçbir şeyden mahrum bırakmadım kendimi. Şimdi de öyle. Şu anda da o şekilde. Yine yemelere devam ediyorum. Herhangi bir dikkat ettiğim bir şey yok. Sadece mesela ekmek yemiyorum. Çünkü ekmek yemek gerçekten istemiyorum. Ama mesela tatlı türü şeyler, yani bir ikram falan edilirse yiyorum. Asit içecekleri kestim. Kendim kestim. Başka da yani dikkat ettiğim herhangi bir şey yok şimdilik. Evet, videonun kapanışını yapayım. Diyetlerle alakalı tabii soracağınız sorular olsa daha detaylı bir video çekebilirim. Hani şimdilik hani böyle hani seri bir video olsun istedik. Bir de amacımız birazcık böyle YouTube'a alıştırmak kendimizi. Hani ne kadar böyle video çekebiliyoruz onu görmek. Hani çok fazla bir hazırlık yapmadan videoları çekiyoruz. Maksat hani böyle video stoğumuz olsun. Hani kanalımız yavaş yavaş büyüsün. Bundan sonra mesela Alina'nın videoları gelecek. Gürkan'la bizim yarışma videolarımız gelecek. Yavaş yavaş benim böyle yani etrafımdaki insanlara soruyorum hani ne çeksem izlersiniz gibisinden. Yani var mesela birkaç tane, özellikle Alina ile bir gününüzü çekin diye çok istek geliyor. Doğum çantası, doğumla alakalı videolar göre doğum çantası nasıl olur ya da bebek ihtiyaçları nelerdir diye. Ya bunlar için birazcık da böyle hani yanıma göstererekten hani yapmak istiyorum. O yüzden biraz hazırlık lazım. Ama yavaş yavaş gün gün bunları çekmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve mutlaka beğen tuşuna basın. Yorumlarda da mutlaka bir şeyler hani yazın ya, yazın. Hani böyle A harfi bile koysanız bir şeydir bence.
Takibe takip.
<laughs> Aynen. Bu kadar. Evet. Görüşürüz.